Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün miniklerimiz için çok lezzetli bir ev yapımı dondurma yapıyoruz. Malzemelerimiz bir adet muz, bir tatlı kaşığı karadut özü, yarım limon suyu, yarım limon kabuğu rendesi. Şimdi öncelikle muzumuzu iyice eziyoruz. Rondodan geçirmiyorum çünkü çok sulu olmaması gerekiyor. Şu şekilde iyice eziyorum. Çok pratik ama lezzeti şahane bir dondurma. Hemen iki dakikada yapabileceğiniz ve çocuklarınızın bayılacağı bir lezzet. Havalar artık ısındı. O yüzden artık dondurma tariflerine başlıyorum. Bu da ilk tarif olsun. Çeşit çeşit dondurmalar yapmayı düşünüyorum. Sizlerle de paylaşacağım hepsini. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi şöyle yarısını alıyorum. Şöyle yarısını, bu kadar yeterli. Yarısını aldım. Yarısına limon suyu ve limon kabuğunu ekliyorum. Karıştırıyorum. Diğer yarısına da karadut özünü ekliyorum. İyice karıştırıyorum muzla. Evet, şimdi kalıbıma şu kalıplardan ben, ben bunu Ikea'dan almıştım. Ama birçok yerde bulabilirsiniz sanırım. İnternette de satan yerler var. Şimdi limonludan yarısını koyuyorum. Kalan kısma da karadutluyu koyuyorum. Şöyle vuruyorum ki hava kalmasın. Evet. Kapağını kapatıyorum. Bu böyle dolaba gidecek. Şuraya koyayım. Tekrar muzdan koyuyorum.
Mutlaka vurun ki hava kalmasın. Bir de tam böyle ağzına kadar doldurmayın. Çünkü kapağını da koyunca taşmasın. Evet, bu da böyle. Şimdi son benim, e, kalıplarım küçük olduğu için üç tane çıktı. Evet, dondurmalarımız hazır. Bir gün sonra çocuklarınıza yedirebilirsiniz. Bir gün sonra gerçekten enfes bir tat oluyor. Evet, dondurmamız bir gün dolapta bekledi ve şahane olmuş. Tadı da çok güzel olmuş. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.